Al bakalım. Al. Al arabaları. Al artık. Hadi artık bir sus. Geliyor geliyor arabalar. Geliyor geliyor. Ağlama. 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 Geliyor. Ağlama istersen artık. Bak içeriden başka bir oyuncak da getirdim. Ağlama artık lütfen lütfen. Hadi tak sen de. Al bak ne kadar kolay. Şöyle takıyorsun. Al.
Ben bir baksam iyi olacak.
Niye bu kadar
Baba, karnı acıkmış olabilir.
Aa, haklısın, olabilir tabii. Karnı acıktı bu çocuğun. Artık, al artık ya. Neden yemiyorsun ya? Ne kadar güzel mama işte. Oyuncak oynamıyorsun, mamayı hiç yemiyorsun.
Uykusu gelmiştir baba.
Tabii ya. Oyuncak oynamıyor. Mamasını yemiyor. Uykusu gelmiştir. Ben bunu niye düşünemedim? Gel çocuğum. Ee, e, e.
Ben bir baksam iyi olacak.
Bak kızım.
O çok sıcak.
Ateşin var yoksa? Hemen ölçelim. Evet, ateşi çıkmış.
Ateşini düşürelim baba.
Sustu.
Ateşi düşürdük. Tabii ki susar baba.
Mineciğim ben biraz yoruldum da. Bebeğe sen bakarsın değil mi?